Ve Ahmet Uğurlu'dan maalesef acı haber geldi. Bu arkamda gördüğünüz sahneyle, Tabutta Rövaşata filmiyle akıllara kazınmıştı Ahmet Uğurlu. Tabii sadece sinema değil, çok sayıda tiyatro oyunu ve dizi projesinde de yer aldı. Bir süredir kanser tedavisi görüyordu ve bugün hayatını kaybettiği duyuruldu.
Az zaman kaldı biliyorum.
Tabutta Rövaşata'nın mahsunu olarak kazındı akıllara.
Kense çok şey var.
Türk sineması ve tiyatrosunun usta oyuncusu Ahmet Uğurlu 71 yaşında hayatını kaybetti.
Sana polisle konuştuk diyoruz. Burası daha iyi.
2 Ağustos 1952 yılında dünyaya gelmişti Ahmet Uğurlu. Tiyatroyla başladı sanat hayatına. Sonra sinemanın da kapılarını araladı.
Yıkanarak mı çalışıyorsunuz?
Derviş Zaim'in yönettiği Tabutta Rövaşata filmindeki rolüyle Altın Portakal'ın da aralarında olduğu çok sayıda ödül kazanmıştı.
Ben sıradan insanları kahraman yapmak istiyorum.
Tiyatro oyunları ve dizilerde de yer alan Ahmet Uğurlu bir süredir kanser tedavisi görüyordu.
O kayıt etmedi diye adalet şaşımı bakacak.
Ahmet Uğurlu'nun cenazesi yarın öğle namazının ardından Şakir'in camiinden kaldırılacak.